İlçemizde ve bölgemizde yaşayan halkın ekonomik olarak geçimlerini sağladıkları birçok mera, yaylalar devlet aklı tarafından yasaklanarak kullanılmaz hale gelmiştir. Alevilere, Kürt halkına ve de kendisine muhalif olan devrimcilere karşı devlet, onun siyasi temsilcisi konumundaki partinin tek anladığı şey baskı, şiddet ve katletme olmuştur. Devlet bir yandan başta Kürt halkının ezilen halklarının demokratik hak ve özgürlük taleplerini mecliste dile getiren milletvekillerini yargılama sürecini başlatmış, öte yandan halkın iradesini temsil eden yerel yönetim alanlarında çalışan belediye başkanlarına dönük saldırı ve tutuklamalarla beraber kayyum atama çalışmalarına başlamıştır. Ülkemizin her yanında ezilen ve sömürülen halkın taleplerine karşı baskı ve şiddete karşılık veren devlet ve onun temsilcisi sıfatını taşıyan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan esip gürlediği günlerde günleri geride bırakıp kendisinden daha güçlü olan devletlere özür dileyecek duruma gelmiştir. Filistin halkının haklı ve meşru haklarına karşı yıllardır uyguladıkları zulüm adı altında olan İsrail devleti ile kol kola vererek Orta Doğu'da mazlum halklara dönük baskı ve sömürü çarkları için efendilerine biat etmiştir. Sünni İslam hayalleri ile Orta Doğu'da ve ülkemizde yaşanan bütün katliamların destekçisi olmuş, başta Alevilerin, Kürt halkının ve yoksul dünya halklarının hafızasında böyle bir yer edinmiştir. Bir yandan devlet destekli sermayenin dağlarımızda maden ocakları, sularımız üzerinde baraj projeleriyle doğamıza karşı saldırıları sürdürürken, öte yandan yasak anlayışı adı altında sürdürülen saldırılar dağlarımızdan, meralarımızdan, ovalarımızdan sokaklarımıza kadar inmiştir. Çocuklarımızın oyun alanları, vatandaşlarımızın yürüyüş ve seyahat etme özgürlükleri devlet tarafından güvenlik gerekçesiyle yasaklanmıştır.
Öyle ki devletin güvenlikten anladığı tek şey mera ve yaylaları yasaklamak, yolları kapatmak, halkın yaşam alanlarına dönük sokak başlarına, yollara barikat kurarak mahalleleri esir kamplarına dönüştürmek olmuştur. Yaşadığımız alanlarda devletin artan yasaklamalarına, yasaklamaları toplumsal hafızamızda yarattığı izler derindir. bin dokuz yüz otuz sekizde binlerce insanımız katledilmiş, binlercesi sürgüne gönderilmiştir. bin dokuz yüz doksan dört yılında onlarca köyümüz yakılmış, binlerce insanımız yaşadığı alanlar devlet baskısı sonucu terk etmek zorunda kalmışlardır. Devletin buradaki tarihi, inanç değerleri, inanç ve değerlerimize, kültürel birikim, birikimlerimize, yaşam kültürümüze saldırı, yok etme ve yasaklama tarihidir. Bu yasaklamalar halkın günlük yaşamı üzerindeki baskı ve tahakkümdür. Kabul edilecek hiçbir tarafı yoktur. Bugünden başlayarak saldırılara burada, karşı burada yaşayan her birey demokratik hak ve taleplerini dile getirmekten çekinmemelidir. Çünkü yaşadığımız, nefes aldığımız alanlar bizimdir. Bu yüzden devletin bütün yetkililerine sesleniyoruz. İlçe merkezinde beton bloklarla kapatılan ana cadde ile konutlar bölgemizde ana cadde ve sokak başlarına kum dökülerek kapatan, kapatılan yolların açılmasını talep ediyoruz. Doğamıza, yaşam alanlarımıza ve irademize dokunma. Ovacık Demokrasi Platformu.